Hepiniz hoş geldiniz. Artık çok daha şanslı hissediyorum kendimizi. Çünkü son dönemde hepimizin çok sık yaşadığı bir problem var. Botoks tutmayan hastalar. Son dönemde artan toksin direnciyle beraber hastalardan da geri dönüşler farklı farklı gelmeye başlıyor. Hocam çok mu sulandırıyorlar bunları acaba? İşte hocam çok mu ucuza kaçıldı? Şurada şu kadar yapılıyor, burada bu kadar yapılıyor. Farkları neler falan gibi sorular gelmeye başladı. Ama artık elimizde Türkiye'de çok güçlü bir silahımız var.